İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın eşi ünlü şarkıcı Carrie Johnson, kız bebek dünyaya getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın eşi ünlü şarkıcı Carrie Johnson, ikinci çocukları dünyaya geldi. Çiftin sözcüsü yaptığı açıklamada, Başbakan ve Bayan Johnson, bugün erken saatlerde Londra Hastanesi'nde sağlıklı bir kız bebeğinin doğumunu duyurmaktan mutluluk duyuyorlar. Anne ve kızı çok iyi durumda. Çift, tüm bakım ve destekleri için harika Ulusal Sağlık Servisi N H S doğum ekibine teşekkür ediyor, ifadelerini kullandı. elli yedi yaşındaki Boris Johnson ve otuz üç yaşındaki eşi ünlü şarkıcı Carrie Johnson, ilk çocukları olan oğulları Wilfred'den on dokuz ay sonra dünyaya gelen kız bebeğin ismini henüz açıklamadı. Carrie Johnson, ikinci çocuğuna hamile kalmadan önce düşük yapmıştı. Çift bu yıl Mayıs ayında başkent Londra'daki Westminster Katedrali'nde küçük bir törenle evlenmiş, ilk çocukları olan Wilfred Glory Nicholas Johnson ise Nisan iki bin yirmide doğmuştu. Johnson Eylül ayında verdiği bir röportajda, biri Carrie'den olan oğlu olmak üzere altı çocuğu olduğunu açıklamıştı. Johnson daha önce iki evlilik yapmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.